Herkese merhabalar, bugün sizlerle yeni bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle Unity T P S serimizin ikinci videosunda birlikteyiz. Kamera kontrolleri ve basit hareket sistemini bugün yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle karakterimizi bir donatmamız lazım. Şu an çok basit bir, e, şekilde mesh olarak kalmış bir karakter bu. Buna birkaç tane, e, işlevsel component veriyorum. Birincisi cap, kapsül collider olacak. Kapsül collider'ımız, e, bir yerlere takılmasını veya düşmesini falan engelleyecek arkadaşlar karakterimizin. E, direkt karakter controller verebilirim. Ama yapmak istemiyorum. Şu an rigid body kalsın, ileride belki değiştiririz. Bir de rigid body veriyorum dediğim gibi. Rigid body'yi de verdim. Kilosunu da elli yapıyorum. E, kapsül collider rigid body ile çalışır arkadaşlar. O olmadan çalışması biraz zor oluyor. Yani iki tane obje birbirine değdiği zaman birisinde eğer rigid body falan yoksa çalışamayabilir. Bu da kulağınızın bir köşesinde, bulu-, köşesinde bulunsun. İleride belki ihtiyacınız olur. Ee, karakterimiz artık düşebiliyor arkadaşlar. Şöyle ismini de değiştirelim. Bu acayip bir isim. Şöyle player diyorum ben. Karakterimizin rigid body'si ve collider'ı var artık. Şöyle bıraktığım zaman düşecek. Tabi oyun başlarsa. Evet, şu an elbet düşmüştür. Fail oldu. Aa shit. Unity fails. Okey. Şimdi kameramızı siliyoruz. Bize gerçekten adam akıllı bir kamera lazım. Biz ne yapmıştık önceki videoda? Standart assets'i importlamıştık. Neden? Neden? Çünkü orada çok tatlış bir tatlış bir kamera var arkadaşlar. Free Look Cam Rig. Şuraya rig yazıyorsunuz. Çıkıyor direkt. Çünkü importlamış olmanız lazım sizin de benim gibi. Bir önceki videoyu izlediyseniz tabi. Ee, pozisyonu sıfıra sıfıra sıfır yaptım. Şunu da şöyle sıfıra sıfıra sıfır yapalım. Hatta y'sini eksi bir yapalım şöyle. Ayağı yerde olsun. Eksi sıfır virgül beş tamamdır. Hatta bunu sıfır alıp bunu sıfır virgül beşe alsak daha güzel olacak. Tamamdır. Karakterimiz yerde. Kameramız da onu izliyor arkadaşlar. Kameramızı da karakterin içine atmam lazım şu anlık. Sonra transform'u sıfıra sıfıra sıfır yapıp bu şekilde birbirlerini üst üste dip dibe koymuş oldum. Şimdi çıkarttım ve, e, Free Look Cam Rig'den target'ımı player olarak atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kamera target'ım, target olarak ka-, karakterimizi izleyecek, takip edecek.
Ee, Auto Target Player kapatabilirim. Auto Target Player, eğer karakterinizde player tag'i varsa şu şekilde kendisi otomatik olarak takip ediyor. Gerek yok. Biz zaten atadık, koyduk. Move Speed karak kameranın takip etme hızı. Bunu sekiz yapıyorum tercihen, siz değiştirebilirsiniz. Turn Smoothing'i de elli yapıyorum. Bu da kameranın yumuşak dönme olayı. Lock cursor diyorum. Ee, işaretçimiz gözükmesin. Şu da şey, duvarların içinden geçememe script'i. Bu şekilde duvarların içinden geçemiyor kamera. Şöyle pivot var. Şimdi arkadaşlar, bu kamera pivotun etrafında dönecek. Ee, hep pivota doğru dönük olacak yani. O yüzden pivotu nereye alırsanız kamera o tarafa doğru bakar. Şöyle game sekmesini buraya alıyorum. Bir de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapalım şöyle. Pivotu birazcık şöyle sağa alıp şöyle omzunun üstüne doğru getiriyorum. Bu şekilde bence güzel durdu. Kameramızda tıklayıp şu Field of View'u, hatta Physical Camera deyip buradan yetmiş milimetre I MAX diyebilirsiniz. Gayet güzel gözükecektir. İsterseniz kendiniz farklı bir F O V değeri verebilirsiniz. Rendering Path'e Deferred yapıyorum. H D R'ı açıyorum. Bunlar tabi grafik ayarı. Siz bunları yapmasanız da olur. Bu şekilde oynamaya bir başlayalım. Bakalım nasıl duruyor. Tabi şöyle Maximize on Play diyelim. Gördüğünüz gibi karakterimizin etrafında dönen bir kameramız var artık. Gayet basit. Ben aslında bunu Cinemachine de yapabilirdim. Cinemachine yapmam gerekirse ileride belki geçebiliriz arkadaşlar seride. Ama gerekeceğini sanmıyorum. Çünkü bu kamera da gayet güzel. Cinemachine'de bildiğiniz gibi Unity'nin farklı bir kamera sistemi. İleride gerekirse ona geçebiliriz ama şu an bu güzel arkadaşlar. Sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Kameramız artık var. Şimdi hareket etme scriptine geçebiliriz. Şöyle saçma bir error çıkmış. Video content'e gelip buradan script klasörü açıyorum. Scripts. Buraya hareket etme. Aa shit. Script klasörü yerine yanlışlıkla kod açtım. Neyse, silelim bunu şimdi. Visual Studio'da açılmış olur o şekilde. Ee, bu kodu siliyorum. Tamamdır. Şimdi folder deyip şu kodlar diyeyim direkt. Buraya hareket etme kodumu atıyorum arkadaşlar. C Sharp script deyip adı da controller olsun. Controller scriptimiz bize normal strafe olmayan bir locomotion sunacak. Tabi yazdığımız kodlara göre. Öncelikle bizim karakterimizin input değerini e, alması lazım arkadaşlar. Bizim W A S D'ye veya ok tuşlarına bastığımız zaman e, Unity üzerinden input değerimiz atanır. E, X, Y, Z olarak bir eksi bir şeklinde. O yüzden float input x diyorum.
Şöyle klavyede kendime çekeyim, biraz uzakta kalmış. Float input x dedim. Bir de float input y diyorum. Bunları input olarak atadık şimdi arkadaşlar. Bu inputlar bizim hareketimizi sağlayacaklar. Şöyle şunları da sileyim. Ondan sonra karakterimizin modelini vermemiz lazım. Çünkü model hareket edecek. Ve transformunu o şekilde ayarlayacağız. Public Game Object Model. Transform desek daha mı iyi olur? Evet, transform demeliyiz. Transform model. Karakterimizin transformu bizim için önemli. Ondan sonracığıma animatörümüzü veriyoruz. Ee, direkt anim diyebilirim. Şöyle animatör. Anim diyorum. Bu bizim animatörümüz arkadaşlar. Bir tane e, vektör üç oluşturuyorum. Vektör üç stick direction. Bu bir e, şey olacak arkadaşlar. Göremediğimiz bir positioning olacak. Bu positioning bizim input'umuza göre değişecek ve karakterimiz de o tarafı doğru takip edecek, dönecek vesaire. Onları ileride halledeceğiz. Kameramızı veriyoruz. Main cam diyerek kameramızı verdim. Ondan sonra bir tane de public float damp diyorum. Bu da gecikme olacak arkadaşlar. Ee, kameramız takip edilirken, karakterimiz dönerken falan bir gecikme yazacağız. Bu da o gecikme olacak. Bir tane de public float rotation speed veriyorum. Ee, bu rotation speed'imi de şöyle e, range verelim bir tane. bir ile yirmi arasında olabilir. bir ile yirmi arasında bir değişebilecek slider şeklinde bir float rotation speed. Bu da dönme hızımız zaten adından anlaşılacağı gibi. Bu şekilde arkadaşlar değişkenlerimizi belirledik. Artık e, bunları işlevsel hale getirmenin zamanı. Animatörüm e, hemen belirliyorum. Get component animatör şeklinde. Bu scriptle animatörümüz aynı şeyde olacak. Aynı objenin içinde olacak. Ondan sonra e, main cam'i veriyorum. Main cam eşittir kamera nokta main. Bu da ne oldu? E, main kamera tagına sahip olan bir kamera varsa bizim bahsettiğimiz kamera o kamera olacak arkadaşlar. E, bu şekilde void start'ımızı hallettik. Şimdi void update kısmına geliyorum. Şöyle void Late update diyorum. Çünkü kameramız fixed update ile çalışıyor. Bunda late olması optimize bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Input değerlerimi hemen atıyorum arkadaşlar. Input x eşittir get axis. Tabi input nokta get axis diyoruz. Get axis horizontal, yani yatay. Input x değerimiz yatay. Ee, input değerimizi checkleyen bir float olacak arkadaşlar. Aynı şekilde input y'yi de veriyoruz. Bunu da vertical şeklinde input y değerimi verdim. Bu da dikey olacak. Tabi tepeden bakınca dikey olacak. Bu y dediğine bakmayın. üç boyutlu y değil. Yukarıdan baktığınız zaman z eksenine denk düşüyor. Ama fark etmez, biz üç D olarak, iki D olarak düşünüyoruz. iki D olarak düşünüyoruz bunu. Tepeden baktığımız için. Ee, şimdi stick direction'ımızı veriyoruz arkadaşlar. Stick direction eşittir new vector üç input x, x kısmına input x'i veriyorum. Y kısmı sıfır olarak kalıyor. Z kısmına da input y'yi veriyorum. Bu şekilde dediğim gibi tepeden bir bakış etmiş, bakış almış olduk. Z değerine input y'yi vererek. Ee, stick direction ne arkadaşlar? Onu bir göstereceğim sizlere. Şimdi bizim karakterimiz bu. Tamam mı? Şöyle, bu da baktığı yön arkadaşlar. Ee, stick direction bir vektör üç arkadaşlar. Şimdi bu vektör üçün input e, x değeri input x. Yani ben W'ye bastığım zaman input x bir oluyor. E, bir olduğu zaman, pardon, e, D'ye bastığım zaman input x bir oluyor. bir olduğu zaman e, bizim x eksenindeki değeri bire dönüşüyor bu stick direction vektör üçünün. X eksenindeki değeri bire dönüştüğü için bu ve bu vektör üç karakterden başladığı için bir birim sağa gitmiş oluyor. Yani şuraya gitmiş oluyor. Aynı şekilde A'ya bastığım zaman x ekseninde eksi bir olacak. O zaman da sola gitmiş olacak. Aynı şekilde input y'de de bahsedersek şöyle şöyle olacak. Ve bunların ikisine birden bastığım, ikisine birden bastığımız zaman ise şu şekilde çapraz bir şekilde gitmiş olacak arkadaşlar. Ee, yani karakterimiz dururken biz hareket ettiğimiz zaman, hareket butonlarını kullandığımız zaman stick direction e, vektör üçümüz buralara doğru gitmiş olacak. Mesela W'ye bastığımız zaman burada olacak. E, ve karakterimiz e, o tarafa doğru yönelecek arkadaşlar. E, ve o tarafa doğru dönecek tabi scriptimize göre bunları ayarlayacağız. Dediğim gibi karakterin gideceği yönü tayin eden bir vektör üç stick direction. E, bu kadardı. Hemencik karakterin hareket ve rotasyon ayarlarını yapmaya başlayalım. Input e, move diyorum. Bunlar void olarak oluşturuyorum. Bir de input rotation olarak bir void oluşturuyorum.
Void'lerimizi oluşturdum. Hemencik buraya geçelim void'lerimizi. Void input move diyorum. Buradan hareket etme scriptimizi yazacağız. Aynı şekilde bir tane daha input oluşturup buradan da dönme scriptimizi yazacağız. Rotation diyorum. Bu şekilde iki tane güzel void oluşturduk. Şimdi bunların içini doldurmaya başlayalım. Ee, hareketimiz e, bir kuvvet uygulayarak veya bir hız vererek olmayacak. Animasyon üzerinden olacak, animatör üzerinden olacak. Kendi animasyonu, yürüme animasyonunun bir hızı var zaten. O hız e, karakterimize yeterli kadar bir hız verecektir. Bu şekilde animasyonlarla da e, uyumlu bir şekilde hareket etmiş olacak karakterimiz. O yüzden anim nokta setFloat diyorum. Set float'ımızın adı da speed olacak. Parametre oluşturacağız animatörümüze. Ve bu speed arkadaşlar e, şuna eşit olacak. Vector üç şöyle nokta clamp magnitude diyorum. Stick direction'dan bire doğru bir clampleme yapacak. Tabi bunu ortalama bir şekilde yapacak. Ondan sonra damp'imi veriyorum. Çarpı time nokta delta time diyorum. Ne yaptık burada şimdi arkadaşlar? Ee, neden çalışmıyor? Çünkü basit, şunu şöyle yapmam gerekiyor. Şunu da onunla çarparsak daha optimize olacaktır. Ee, ne yaptık? Şimdi arkadaşlar bizim stick direction'ımız input x değerinde çalışıyor değil mi? Mesela ben S'ye bastığım zaman input y değerim şu tarafa doğru gidiyor ve eksi bir oluyor. Fakat eksi bir olmasına rağmen bizim eleman geriye doğru gidiyor ve hızı eksi bir olamaz herhalde değil mi? Hızına eksi bir dersek saçma bir durum olur. Ben ne, ne yapmak istiyorum? Bu hızı, hız değerini sıfır ile bir arasında bir değer tayin etmek istiyorum. Yani input x değerimiz eksi bir olsa bile, input y değerimiz eksi bir olsa bile bir şekilde bu bire doğru gitsin diyorum. O yüzden stick direction değerimi sıfır ile bir arasına clampliyorum. Clamplemek buna deniyor. Tabi ortalama değer olarak clampliyorum. E, çünkü bu çapraz da gidebilir arkadaşlar. Ortalama dediğiniz zaman bunun hipotenüsünü alıyor. Damp dediğim zaman ise bu e, speed değeri şaplanarak değişmiyor. Yani mesela şöyle diyeyim. Karakter sağa gidiyor. Bir anda siz D'ye bastınız, sola gitmeye başladı. Ne olacak burada? Input e, X değerimiz birden direkt eksi bire dönecek. E, speed değerimiz de buna bağlı olarak birden sıfıra inecek. O da geriden bire inecek, yükselecek. Tabi bunlar çok hızlı olacak. Bu yüzden E, speed değerine bağlı olan animasyonlar kopuk bir şekilde çalışacaklar ve çirkin bir görüntü oluşturacaklar. Damp ise bunu yumuşatıyor. Birden siz D'ye bastığınız zaman eksi bire doğru yavaşça gidiyor. Aynı şekilde e, karaktere yaklaştıkça yavaşlıyor. D e, eksi bire gittikçe tekrardan hızlanıyor. Aynı şekilde sıfıra gittikçe yavaşlayıp bire gittikçe hızlanıyor. Bunu tabii bir yavaşla, yavaş bir şekilde yapıyor. Bir e, hızla yapıyor arkadaşlar. Direkt yapmıyor. Tak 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 diye gitmiyor eksi bire bire. Ay, biraz karışık açıkçası. Yani anlamayabilirsiniz. Çok da kasmayın. <laughs> Videoyu baştan baştan izleyerek ben olabildiğince anlatmaya çalıştım. Time nokta delta time'da bunu süreye yansıtıyor arkadaşlar. Script bu şekilde acayip. O yüzden diyorum ya, strafe animasyonundan strafe locomotion'da biraz daha kolay scriptler. Bunda biraz karmaşık. Neyse, şimdi dönmeye geliyorum. Dönmede de başka bir vektör üç oluşturuyorum. Vektör üç rot offset diyorum ona da. Rot offset'imiz de şey olacak arkadaşlar. Ee, şu şeyi takip eden, e, stick direction takip eden başka bir vektör üç olacak. Ama bu vektör üçe doğru döneceğiz. Ve bu vektör üç, ya lanet olsun, arkadan araba geçiyor, sarımsakçı geçiyor. <laughs> Yani neyse, boş ver. Bu rotation offset'imiz e, şuraları takip edecek arkadaşlar. Takip ettiği zaman nasıl takip edecek? Main kameranın doğrultusunda takip edecek. Bu şekilde e, biz dönmüş olacağız. Eşittir main cam nokta transform. Bir saniye arkadaşlar, videoyu böleyim. Şu arkadaki eleman geçsin, öyle bir yapalım. Geçti galiba. Tamamdır. Rotation offset'imiz arkadaşlar main cam'in transform'unun, şunu da otomatik olarak şey yapsan zaten ölürsün ha. Transform direction'ında, yani yöneliminde stick direction oluşturacak. Yani stick direction'ımız bizim arkadaşlar şu stick direction vektörleri var ya, main kameranın, bu da kameramız olsun, e, yönünde olacak. Yani main kamera bu tarafa geçtiği zaman e, aynı şekilde bu da stick direction'ın yönü olsun. Stick direction yönü de aynı şekilde o tarafa doğru dönmüş olacak. Bu şekilde sağ sol birbirine girmeyecek. Rotation offset'te bunu checkleyen bir vektör üç olacak arkadaşlar. Bu vektör üç X ve Z ekseninde çalışacağı için yukarı aşağı bir hareket etmeyeceği için e, y'sini sıfır diyoruz. Şöyle rot offset nokta y eşittir sıfır. Bu şekilde yukarı aşağı hareket etmemiş olacak. Ve evet.
Sarımsakçı abi, bu anı mı bekledin? Gözünü seveyim ya. Tamamdır. Ee, şimdi dediğim gibi rotation offset'imiz takip edecek buraları. Karakterimiz de rotation offset'e doğru bir dönüş sergileyecek. Bunu nasıl yapacak? Ee, şu şekilde yapacak arkadaşlar. Ee, vektör üç nokta slerp şeklinde şöyle model nokta forward. Karakterimizin karşı tarafı e, şeye doğru dönecek. Vektör üç nokta slerp diyorum. Neden lerp demiyorum da slerp diyorum? Çünkü karakter dairesel bir dönüş sergileyecek. Dairesel olduğu zaman slerp demeniz gerekiyor. E, bu şekilde daha optimize bir sonuç elde edebilirsiniz. Model nokta forward'dan e, rotation offset'e doğru bir dönüş sergileyecek. Şöyle yanlış yazdık. Rotation offset'e doğru bir dönüş sergileyecek. Tabi bunu e, bir hız doğrultusunda yapacak. Time nokta delta time çarpı rotation speed. Oh be, bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Ne yaptık? Model nokta forward. Bizim modelimizin karşı tarafı rotation offset'e doğru. Mesela biz bire bastık ya da hem bire hem eksi bire, ay konuşamıyorum ki. Hem W hem A'ya bastık. Rotation offset buraya gitti. Rotation offset buraya gittiği zaman karakterimizin karşı tarafı şurası, yani bu tarafa doğru dönmüş olacak ve karakter bu tarafa doğru ilerlemiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde karakterimiz dönmüş oldu. Rotation speed ile de dönüş hızını ayarlamış olacağız. Video biraz uzun oldu. Bayağı uzun oldu hatta. Ama bunu tek videoda halletmek istedim. Artık hareket açar açar izlersiniz ihtiyacınız olduğu sürece. Hemencik şöyle animatör scriptini, komponentini neyse artık açıyorum. Ve karakterimize bir animatör oluşturuyorum. Şöyle animatör player diyorum buna. Player yazdım. Olsun, fark etmez. Şöyle verdim. Şunları Animate Physics ile Always Animate yapıyorum. Hemencik parametrelerden float speed diyorum. Biz script'te speed float'ını verdik. Ee, iki tane state oluşturuyorum. Biri idle state'i, biri de blend tree olacak. Şöyle create from new blend tree diyorum. Bu blend tree'de move olacak. Move blend tree'si, bunların foot I K'lerini açın. Sonra buna iki tane motion field ekliyorum. bir D olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birinci motion field'da hemencik Mixamo'dan indirdiğimiz animasyonları açıyoruz. Şurayı şöyle unarmed walk forward diyor. Bunu alıp şuradan root transform position'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Ve birinciye veriyoruz. E bir de bunun run'ı olacaktı. Run forward olacak, evet. Bunu da root transform position'ı kapatıp ikiye veriyoruz bunu da.
Artık karakterimiz hıza bağlı olarak e, hareket ediyor. Gördüğünüz gibi hız arttıkça koşmaya doğru yöneliyor. Hız yavaşladıkça yürümeye doğru yöneliyor. Idle'ımızda ise şuradan hemen benim ilk başta verdiğim idle şeyini alıyoruz. Bunu humanoid yapmıştık dediğim gibi. Bunu da şöyle loop pozunu açıyoruz. Şunu original yapıyorum. Şunu da original yapıyorum. Bunu açmıyorum dediğim gibi. Ee, şunu şöyle büyütüp içindeki idle animasyonunu sürükleyip bırakacağım. Şu şekilde. Transition veriyorum şöyle iki tane. Eğer hız sıfırdan büyükse direkt hareket blend tree'sine geçsin. sıfır nokta birden büyükse. Eğer hız sıfır nokta birden küçükse, yani duruyorsa idle'a geri dönsün şeklinde. Tabi bunların has exit time'ları kapalı olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Oynayalım bakalım çalışıyor mu? Bir yerde hata yapmamışızdır umarım. Gördüğünüz gibi hata yaptık. Player'a gelip Rigid Body'sinden Control deyip şöyle X, Y, Z'yi kapatıyorum. Bu şekilde karakter yuvarlanmayacak yerde. Gördüğünüz gibi karakter idle'da. W'ye basıyorum. Yürümüyor. Çok iyi. Neden yürümüyor? Maximize on play'i kapatalım. Yanlış mı yazdık acaba şeyi, parametreyi? Yo. Allah Allah, neden yürümüyor acaba? Script'i vermemişim ki. <laughs> Çıldıracağım ya. Şöyle player script'ini verdim. Damp şey olsun. Kaç olsun? üç olsun. Modelimizi verelim. Rotation speed de sekiz olsun. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Şöyle maximize on play diyorum. Gördüğünüz gibi W'ye basıyorum. Hareket ediyor. Bıraktım, durdu. Bastım. Hareket ediyor. Bıraktım, durdu. Başka bir yöne dönüyorum. Basıyorum. O tarafa doğru dönüp hareket ediyor. Bıraktım, durdu. Sağa gidiyorum. Sağa dönüp hareket ediyor. Bir anda sola bastım. Gördüğünüz gibi mantıklı bir şekilde dönüyor. Yani karakterler takılmıyor. Bu damp süresi ona yarıyor arkadaşlar. Durduğum yerde sağa bastığım zaman direkt sağa dönüp hareket ediyor. Ee, bunlar önemli şeyler. Dediğim gibi bunları script'te yapmazsanız çok çirkin şeyler gözükebilir. Hareket bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakter şöyle Mesnevi'den ders alabiliyor. Ee, hayvan gibi dönebilirsiniz böyle sonsuza kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir video oldu. Ee, sorularınız olursa Discord'umuza gelip açıklama kısmından katılıp e, sorularınızı sorabilirsiniz. E, önceki videomuzda izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Oradan başlıyoruz serimize. Bu şekilde daha da uzatmak istemiyorum. Hepinizi seviyorum. Eğer bir yerde hata yapmışsam, ne bileyim bir yanlışlık yapmışsam kusura bakmayın. Ee, bu kadardı. Abone olun, like atın falan filan. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.